Herkese merhaba, ben Kripto Fatih. Bugün yine bir yarışmanın tanıtımıyla karşınızdayım. Özellikle trade severler, yüksek hacimli işlem yapanlar mutlaka ve mutlaka Ethereum'da işlemler yapıyordur. Ethereum'da yaptığınız bu işlemleri diğer borsada değil de Bybit üzerinde yaparsanız bu yarışmaya katılabilir ve ekstra ödüllerin sahibi olabilirsiniz. Etkinlik şu anda ekranımızda, yedi gün on sekiz saat kalmış benim videoyu çektiğim an itibariyle. Son katılım tarihi beş Ağustos. Detaylar ekranda da görülüyor ama ben kısaca üzerinden geçeyim. Evet, az önce dediğim gibi beş Ağustos Türkiye saatiyle öğlen on bire kadar kayıtlar devam ediyor. Ödül dağıtımları ise altı Ağustos'ta yirmi Ağustos arasında olacak. Toplam ödül havuzumuz doksan beş bin dolar ve toplam katılımcı sayısı elli dört bin kişi. Burada yine sıralamanızı görebiliyorsunuz. Şu anda birincimiz yüz otuz dokuz milyon dolar hacimle bu arkadaş gibi görünüyor. Yine şu şekilde göstereyim sizlere. Bu sıralama gözünüzü korkutmasın. Yani çok yüksek hacimlere ulaşmanıza da gerek yok. Şöyle ki altmışıncı sıradaki bir arkadaşımız mesela iki milyon dört yüz seksen iki bin hacimle ödül alabiliyor. Ki iki milyon kaldı ki çok e, yüksek bir hacim değil. İlk yüze bir buçuk milyon dolar hacimle çok rahat girebiliyorsunuz. Yine şöyle göstereyim. İlk iki yüze de beş yüz yetmiş bin hacimle girebiliyorsunuz. Tabi yarışmanın bitmesine daha bir hafta var ama yarışma başlayalı da altı gün oldu. Yani çok yüksek hızlıca bir sıralama ilerlemiyor. O konuda fikrimi belirteyim. Şu anda prize pool bu şekilde. Yani ilk bir ile yüz arasına girerseniz iki yüz dolar, yüz bir ile beş yüz elli, beş yüz bir ile bir K arası yirmi diye gidiyor. Tabi şartları, kuralları vesaire burada detayları yazıyor ama çok da bir şey yok açıkçası. Ödül dağıtımları da çok uzun bir süre sonra değil. Hak eden üyelerin hesaplarına etkinlik bitiminden on gün içerisinde gönderilecekmiş. Yani bunu şundan dolayı duyuruyorum. Trade seviyorsanız, işlemler yapıyorsanız diğer borsalarda yapmak yerine hani burada yaparsanız bu yarışmaya katılıp ekstra gelir elde edebilirsiniz. İşinize yarayabilir. O yüzden bir duyurayım istedim. Diğer etkinlikler ve kampanyaları takip için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.